Bugün kampın ikinci günü. Yine sıcak altında ama keyifli bir idman diyebiliriz. Şöyle bir çevreye de gösterelim size. Başka kulüplerin de kamp yaptığı bir bölge. Bugün taktik ağırlıklı bir antrenman. O yüzden idmanın bir bölümü açık. Saha o kadar ısınıyor ki sürekli böyle serinlemesi için, aynı zamanda idman yapabilmeleri için de ıslatıyorlar sahaları. Sahanın her tarafından. Dev fiskiyeler diyebileceğimiz şekilde. Dün Mete Vardar, Kamp Kafilesi Başkanı Samet Aybaba e, basın mensuplarıyla bir yemek yedi akşam. Sohbet. E, onlar da kampın e, iyi geçtiğini söylüyorlar. Yeni sezondan umutlular. Transfer çalışmalarının iyi gittiğini söylüyorlar. Tabii ki isim vermek yok. Ama en azından kampa e, yetiştirilen isimler var. Bunu zaten basında da Immobile isimlerini duyuyorsunuz. Onun da eli kulağında diyebiliriz. Niye gecikiyor? Aslında bir gecikme değil, sıkı pazarlıklar var. Yani Immobile gibi bir adamı veya Rafa Silva gibi bir oyuncuyu birinci kamp dönemine yetiştiriyorsanız eğer, ben ortada bir gecikme olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki bonservis bedelini de biraz aşağı çekmesi için biraz o gecikme denilen günlerin geçmesine hiçbir sorun yok. Yeter ki Immobile gelsin diyorlar. Ama biliyorsunuz burada ıslak imza çok önemli. Kulübün açıklamaları çok önemli. Rakamlar konusunda da kulübün açıklamaları önemli. Yarın kamptaki e, ilk kampın ilk maçı yarın. Bunu da ekleyelim. Bu bölgeye yakın, yani bir kırk beş dakika mesafe uzaklıkta.
Evet, yanda T R T yayın yapıyor. Bu tarafta Bein Sport, A Spor. Ee, tabii onların da gündeminde Immobile var. Ee, çok daha farklı başka isimler de tabii ki transfer çalışmaları içerisinde e, değerlendiriliyor. E, biliyorsunuz Galatasaray'la bir e, Süper Kupa maçı var. Fikstür çekildi. Sezonun Süper Kupayla açılıyor. Dolayısıyla o yüzden mümkün olabildiği kadar hızlı bir şekilde sezona hazır olmak zorunda takımlar. Dün üçüncü bölge çalışmaları üzerinde çok durdu Giovanni Hoca, belirtmiştik. Ee, rakip ceza sahası içerisinde sanki Sergen Yalçın dönemindeki gibi topla buluşma oranı e, biraz artacak gibi gözüküyor. Tabii ki bir bak bekleyip e, hazırlık maçlarını da görmek lazım ama ama e, hoca e, o bölgeye çok e, önem veriyor. E, başka bir zaman da herhalde savunma anlayışında takım e, varyasyonlar üzerinde çalışacak.